Ve bir ağacın yine insana dönecek bütün heyetiyle, yani kök, gövde, dal, yaprak, çiçek, bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi. Bir ağaç her şeyiyle meyvesine müteveccihtir. Bir ağacın netice-i hayatı meyvesidir. Meyvenin içindeki çekirdek de gelecek olan bir hayatın mukaddimesidir. Bu kainat bütün heyetiyle insana müteveccih. Yani zehirli böcekten balı yiyen insan, elsiz böcekten ipeği giyen insan, ineklerden kan ve fışkı arasından temiz, berrak, beyaz, safi sütü içen insan, dağların içindeki hazineler insan için yaratılmış. Denizin içindeki nimetler insana musahhar edilmiş. Birinci maksat, bütün kainattaki en büyük maksat, en büyük meyve, dünyadan, güneşten tut aleme kadar her şey bir nevi secde eder gibi Hazreti Adem Aleyhisselam'ın secde etme meselesinin alem çapındaki izahı insana müteveccih olmuş. Bu kainat bir ağaçsa, niye ağaç dedi? Çünkü güneş, güneş sistemi güneşe bağlı, güneş işte Samanyolu'na bağlı, o diğer nebulalara bağlı, galaksilere bağlı. Yani bütün kainatta zerreden küreye kadar her şey kök, gövde, yaprak, dal gibi birbiri içinde bir bütün içinde. Kopukluk yok. Hepsi bir bütün içinde. Toprak gökyüzünden gelen suya bağlı, o okyanuslardan buharlaşan suya bağlı. Dağların olması, dağları o, o havayı tarak hükmünde evet temizliyorlar. O oksijen oraya gidiyor, karbondioksit buradan geliyor falan falan. O kadar mükemmel ki bir ağaç gibi. Hepsi böyle birbirine bağlı. Tek bir ağaç gibi. Fakat hepsinin baktığı yer insan. İnsan ne? Hiç. Zahiren. Hakikatte ise bu ağacın meyvesi. Demek ki bu ağacın evvelde bu insanlar içinde bir çekirdeğinin olması lazım. İnsanlardan bir insan. Evvelde çünkü meyve olmaz, çekirdek olur. Ahirde meyve olur. Demek bu ağacın çekirdeği de insan. İnsan o kadar kıymetli. Allah'ın evet ismi azamının nakş-ı azamı insan. Ey kendini insan zanneden insan diyor, kendini oku. Yoksa hayvan olmak ihtimali var.